Geldi bana.
Ben Fatih Yakıcı. Sosyal medya hesaplarımda takipçilerimizin beni benzettiği dünyaca ünlü yıldız sence kim? Bilirsen hediye çeki ya da para.
Dünya.
Ben buldum.
Buraya geleceksin o zaman.
O zaman buraya gel, buraya gel.
Orada he, oradan bir saniye oradan.
Fatih Ürek olabilir mi?
Fatih Ürek mi?
<laughs> Ya bana benzettim.
Şaka yapıyor.
Ama dünya ünlü diyor.
Bir onu dünya, dünya ünlü mü?
Evet.
Dünya ünlü dedi.
Gel gel böyle.
Ha onu gör, onu duymadım. Onu duymadım.
Ben de var ya gerçekten buldun zannettim.
Ama ben dünya
Kim kim
Ona da
ünlü kısmını duymadım.
olabilir ya?
Ne, Leonardo DiCaprio mu?
<laughs>
Ne alaka?
Hayır ya.
Leon.
Sen tek onu biliyorsun herhalde Hollywood'da.
<laughs>
<laughs>
Ona hiç bakmadan benzetmeye çalışıyoruz. Bence bir bakın bakalım.
Benzetsek bile büyük ihtimalle ismini bulamayacağız ya.
Hayır, çok kişi var. Mesela bu renk, bu renk e, göze sahip.
Abi Google Lens'ten aratsam olur mu?
Bu
<laughs>
Tamam. Bilemedin ama dur bir tüyo vereyim sana, oradan yine bakayım.
bir film milim bir şey de mi oynuyor?
Dünyanın en zengini diyebilirim.
Dünyanın en zengini Elon Musk.
Elon Musk.
Ben söyledim önce.
Ay gerçekten
Ya.
Ben söyledim önce.
bu arada benziyorsun.
Ya.
Bayağı benziyor.
Evet. Ya peki Fatih Ürek ne alaka?
Ne
Sen nereden gel?
Fatih Ürek kim bu arada?
bileyim ya? Ya.
Fatih Ürek'i boş ver, tanıma sen. Kim o?
Fatih Ürek kim o?
<laughs> Kim olduğunu boş ver sen. Yani o nereden aklına geldi?
Abi senin Instagram ne ya? Bakalım ona bir.
Daha hayırlı.
O yani sen o ilk defa yani
Ama gerçekten Elon Musk'a bayağı benziyorsunuz.
zaten o yüzden sürekli yorum gel geliyor.
Üvey kardeşi falan mısınız?
O yüzden böyle sorduk ama sen de Fatih Ürek, Fatih Yakıcı yaz. Ya da Türk Elon Musk yaz. Yakıcı.
Ha, yakıcı.
Gerçekten bayağı benziyorsunuz. Kaybolan ikiz olabilirsiniz.
Hmm. Beğenelim abi.
Ya.
Takip edelim. Ben de buradan reklamımı yapayım mı ya ajansımın?
Vallahi.
<laughs> Kazanamadınız ama olsun.
<laughs>
Kazanamadınız diye bile Fatih Ürek enteresan
Yok ya, sıkıntı yok.
Ay onu
oldu.
Abi kaz
keselim.
<laughs>
Fatih Ürek'ten sonra o kartı almam zaten benim ayıp yani benim için.
Değil mi? Ayıp.
Şey, bunu burada paylaşacak mısınız sosyal medyada?
Evet. Evet.
Evet.
<laughs> Teşekkür.